Merhaba arkadaşlar, ya da şöyle mi demeliyim? Oh hello! Pezemekler, sarı doları yedik ama bugün ben yanınızdayım ve uzun süreden beri ilk defa DNA bu kanalda karşınızda olacak. Çünkü çok büyük haberler aldık. Türkiye için inanılmaz büyük bir gelişme oldu. Bunun için de yani konuşmazsak olmaz. Bundan bahsetmezsek olmaz. İşte önemli gelişme. Ric Flair diyor ki bir maç daha yapacağım. Five Star Podcast'e göre bu olacakmış. Aşırı büyük bir haber DNA. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Buyur.
Yani Ric Flair'ın zaten ülkemiz için önemini bir herkes biliyor. Ve bir maç daha demek ülke ekonomisine de çok büyük bir katkı demek.
Ya bir dakika.
Ric Flair'a buradan
Pardon, sanırım yanlış bir haber. Bu değil, pardon. Bir hata olmuş programımızda. Five Star Podcast'in değil, aslında İzgecan Günal'ın sarı dolardan daha kötü bir şey yedik şu an. Linç yedik yorumlarda. Ama olsun. Olsun. <laughs> Önemli olan bu haber. Nerede kalmıştık? 6 Ocak'tan itibaren tüm Raw, SmackDown, NXT ve PLE'leri ile birlikte WWE yayınları Netflix'te İlker Durali ile birlikte Türkçe anlatımda sizlerle olacağız. İlk etapta Türkçe anlatım canlı yayınlar sırasında olmayacak. Şovlardan sonra Netflix'e eklenecek. Birkaç ay içinde canlı yayınlara dil seçeneği olarak eklenmesini bekliyoruz. Pazartesi salıya bağlayan gece harika bir yolculuğa başlıyoruz. 6 Ocak çok büyük bir şey olacak zaten. Sizleri de bekleriz demiş İzgecan Günal. <laughs> Bir daha linç yemeyelim. DNA, şimdi sana soruyorum işte. Arkadaşım, bu sana ne hissettiriyor? Bir de ben fazla hani izleyemedim her şeyi. Enes abiyle de çok güzel bir podcast yaptılar, söyleşi yaptılar. Şunu merak ediyorum ben lojistik olarak. Şovlar sonradan yayınlanacakmış. Yani işte Türkçe nedir o spikerlik yapılacak. Sonrasında yayınlanacak. Bu bir gün sonra mı? Yoksa atıyorum ben şimdi mışıl mışıl uyudum haftaya. Tamam mı? Cuma akşamındayız yine ya da pazartesi.
Salıya bağlayan gece, evet.
Aynen. Ben uyudum, uyandım. Acaba bölüm karşımıza düşecek mi? Hani sabah izleyebilecek miyim? Çünkü hepimiz kalkıp sabah izleriz genelde Türkiye'de. Bunun hakkında bir duyum oldu mu? O şeyi tam olarak izlediğini varsayıyorum ben senin Enes abiyle yapılan söyleşiyi. Ondan bahset. Bir de genel olarak ne düşündüğünü söyle. Artık mikrofon sende.
Teşekkürler. Öncelikle şöyle başlayayım. İlk sorduğun soruyla. Böyle 24 saat içerisinde Türkçe spiker olacak denildi. Şu an hatta zaten Türkçe spikerliği canlı yapıyorlar aslında İzgec'in Günal ve <laughs> diğer abimiz.
Aynen. <laughs>
Ama Canlı yapılmasına rağmen Netflix'in altyapısından dolayı şöyle bir durum var. Bir süre canlı şekilde izleyemeyeceğiz. Yani canlı izlerken Türkçe spikerimiz olmayacak.
Hı hı.
Ama 24 saat içerisinde bu orada seçenekler de çıkacak. Direkt eklenir diye düşünüyorum. Hani fazla beklemeyiz. O gün içerisinde direkt video ne zaman yayınlanırla ilgili bir şey söylemediler. Ama 24 saat içerisinde Türkçe spiker videoda olacak dediler. Videoda demek ki 24 saat içerisinde yer alacak Netflix'te. Çok büyük olay. Yani tabii ki herkes ulusal bir kanalda işte şey herkesin dediği bir kanalda olmasını isterdi ama şu anda aslında eskisi gibi bir ortam yok. Normal dizileri bile artık yani herkes böyle platformlarda izliyor zaten.
Evet.
O yüzden daha bu muhabbet çıkmadan önce bile biz bunu konuşuyorduk biraz. Diyorduk ki acaba böyle bir platformda olsa, hatta biz kendi işimiz için bile hani Ankpro işte diğer şeyler bir şeyde olsa, bir platformda olsa nasıl olur diye bir düşünüyorduk. Bunu WWE yaptı. Şimdi <laughs> evet, yıllar önceden biz bunu konuşmuştuk.
Yıllar önceden.
Bu çok büyük bir olay. Daha şimdiden ben çok hype'lıyım. Kesinlikle, çünkü şimdi Türkçe dublajlı da birkaç video yayınlanmış. Onu izliyordum biraz önce.
Hı hı.
Büyük bir şey geldiğini hissettiriyor ve bu kısa süreli bir şey değil. S-Sport'ta olduğu süre boyunca hani paralı bir kanaldı ve hani herkes S-Sport kullanmıyordu. Ama Netflix gerçekten ülkemizde zaten çok fazla kullanıcısı olan bir platform. Bundan dolayı kesinlikle hani hiç alakası olmayan bir kişinin bile önüne düşeceğini ve buradan lan ben bunları izliyordum zamanda ne var şimdi diye bir bakacağından eminim. Ve burada da Türkçe spikeri görünce hikayeye daha rahat bağlanacağını ve belki olmayacak Fox TV zamanları gibi ama tekrardan büyük bir kitleye ulaşabileceğimize ben inanıyorum.
Hı hı.
Öyle diyeyim.
Ben okey. Bunu zaten aslında günün sonunda sormak istediğim soru da buydu. O kitleye tekrar ulaşılabilecek mi? Fox zamanlarına geçebilecek miyiz? Ben açıkçası bu konuda en optimist kişilerden biri olabilirim. Yani öyle bir potansiyel var ki Fox zamanlarını bile aratmayacak bir popülariteye erişebilir. Ya şu konuda birçok kişi zaten söylemini yapmıştır, gözlemini söylemiştir. Benim de denk geldiğim kısımlar işte Enes abi videosunda şey diyordu işte çok gizli bir fan kitlesi var diye.
Hani böyle hiç alakasız insanlar, anlamayacağım insanlar falan WWE hakkında video çekiyorum dediğimde ben tanışıyoruz, konu oraya geliyor. Aa, Rey Mysterio, John Cena, Jeff Hardy falan bütün bana roster'ı sayıyor böyle. Şey de değil hani main event'inde main event'ini saymıyor. John Cena Triple H demiyor. Gidiyor John Morrison'ı çok severdim falan diyor böyle hani. <laughs> Okey. Yani onu bile biliyor adam yani ve her şey abi erişilebilirlik her şeydir. Ben buna inanılmaz inanıyorum yani. Böyle yapmayacağın şeyi bile yaparsın. Sırf böyle çünkü yanında diye. Hani 10 kilometre yol gideceksen falan o şeyi hiç yapmazsın ama 1 milimetre yanındaysa onu yaparsın. Yani sırf bu kuraldan dolayı WWE'nin çok daha fazla izleneceğini düşünüyorum. Netflix'in de tabii ki de burada ne kadar üstüne düştüğü önemli. Biz tabii ki de Pro Wrestling camiası olarak çok böyle heyecanlıyız ve iyi gidiyoruz ama mesela ben hiç görmedim. Görmek de isterim. İşte İstanbul'un büyük semtlerinden biri neydi? Mecidiyeköy müdür nedir? Ali Beyköy mesela. Orada metroda inince Amazon Prime reklamları çıkıyor falan, böyle kocaman şey görüyorum ben. The Boys'un reklamını görüyorum. Orada bir mesela Raw reklamı görsem, bu kadar hani bu seviyeye getirseler bu reklamı bence %100 işe yarar. Yani zaten bizim insanımız her insan olduğu gibi dramayı çok seviyor. Yani iş yapar bu. İş yapar diye düşünüyorum. WWE akıllı bir strateji izlerse bence 2009'ları aratmaz, daha da büyük bir şey olabilir. Tabii ki de burada her şey ekonomi, ekonomi, ekonomi ama yine aynı şekilde bence zeki davranmalı WWE ve geleceğe yatırım yapmalı. Çünkü burada kaç milyon insanız yani. Çok fazla sosyal medya kullanıyoruz. Bu aslında çok da güzel bir şey değil bizim için bu kadar fazla kullanmamız ama aynı zamanda bir gerçek. Yani buradan bir şeyler çıkarırsın diye düşünüyorum. Son olarak değinmek istediğim konu da aslında DNA'nin kanalına da video çekeceğiz bu arada, özellikle o akşam Ocak 6 o şovda neler olacak onları konuşacağız bu arada, haberiniz olsun da. Biz hani ben güreş eğitimi aldım. Senle de bir şeyler yapacağız. Sen zaten Ant Pro'da en çok parlayan isimsin diyebilirim. Birkaç düşman edindim şu an. Ama öyle yani. Ve bu işi bence şu an benim tanıdığım Türkiye'de gerçekten bu iş hakkında en çok uğraşan, çaba veren ve hala bu kadar umutlu olan bir insan olarak, yani diyorsun ki güreşçi olmak istiyorum. Abi bu sana ne hissettirdi? Yani böyle çok hani siyasi olarak da konuşabilirsin de hani gelecek konusunda nasıl umutlar veriyor sana?
Ya tabii ki öncelikle bu işin kolay olmadığını, yani Türkiye'de güreşin gelişmesi zaten zor bir şey. Güreşçi olma konusu daha da hani böyle ekstrem bir durum, yani normal bir şey değil ki biz bunu güreşçi nasıl olunur videosu çekmiştik, benim kanalımda hala duruyor izlemek isterseniz. Orada bile bahsetmiştik, hani biraz çılgın <laughs> olmak gerekiyor böyle bir şey istemek için.
Değil mi?
Çünkü normal güreş okulu olan ülkelerde bile güreşçi olmak istemek herkesin isteyebileceği bir şey ama herkesin gerçekten yapamayacağı bir şey.
Uy.
Haklı bu arada.
Bizim de öyle bir yani güreş okulu olmayan yerde, yani şöyle diyelim, bir meslek edinmek istiyorsunuz ve onun okulu yok orada. <chuckles> Ve olacağım diye inat ediyorsunuz yani böyle bir durumdayız. Ama şöyle bir olay da var. Biz bunu her zaman istiyorduk. Hani küçüklükten beri istiyorduk ve en küçük olaylar bize bu konuda motive ediyor. Yani bunların hepsi aslında bir domino taşları gibi. Yani Netflix'e gelmesi kitleyi etkileyebilen bir şey ve kitleyi büyütebilecek bir şey. Belki de Fox TV zamanlarına belki de eriştirebilecek bir şey ve bu da live eventlerin düzenlenmesi anlamına gelir. Tabii bunun için birçok şart var. Türkiye ekonomisinin daha iyi olması ya da dediğim gibi kitlenin daha büyük olması gerekir. Ama bunlar bile ki o dönemde Enes abi de bundan bahsediyor sürekli. Çok hızlı oldu bu büyüme. Fox TV zamanındaki büyüme gerçekten çok hızlıydı.
Hı hı.
Ve bir anda live event yapmaya karar verdi WWE. Şimdi de o kadar uzak olmadığını İzge Günal'ın oradaki sohbetinden duydum. Şöyle, toplantıda Türkiye'ye o kadar da hatta o kadar da değil, bayağı olumlu olduklarını söyledi. Hani potansiyelin farkında olduklarını söyledi. En önemli şey bu. Bu da çok önemli bir bilgi. Çünkü WWE birçok ülkede yayınlanıyor.
Hı hı.
Ama Türkiye'deki potansiyeli bilmesi bir ışık gördüğünde buraya bir şeyler yapabilmesi anlamına gelir. Ki daha önce yani hiç bunu daha önce yapmasa bu biraz evet zorlama gibi gelir, zorlama bir umut gibi gelir. Ama daha önce bunu yapmış. O yüzden neden tekrar olmasın ve bu olduğunda da tekrardan zamanında da olabilirdi. Örneğin Turkish Power gibi bir şey doğdu. Bu güreş kitlesinin yan örneği olarak. O zaman da yine abi bunlar yapıyor, ben de güreşçi olmak istiyorum tarzı diyen insanlar çoğalacaktır. Ve böyle bir durumda da güreşçi olmak isteyen bir kitle çoğaldığında da işte o zaman da bunu gören insanlar olacak ve bence bu konuda bir şeyler daha rahat yapabileceğiz. Çünkü bir yerde arzu varsa, istek varsa aynen bir yol üretilir onlar için.
Bir yol olacak.
Şimdi kitlemiz açıkça konuşmak gerekirse az, o kadar fazla değil. Ama öyle bir durumda bu isteği karşılayacak birileri olacak ve biz de o yoldan giderek istediklerimize ulaşacağız diye düşünüyorum. Dediğim gibi ben olumluyum. Küçük bir umut ışığı doğdu. Küçük diyorum çünkü gerçekçi olmakta da fayda var ama böyle bir olayın olması, hani Netflix'te yayınlanma olayı Bir adım. Ve bu dediğim gibi domino taşları etkisi olduğu için benim Ankpro'da maça çıkmam da bir domino etkisiydi aslında. Hani belki bilenler vardır aranızda. CW diye bir şey yaptık. Oradan videomuzu yükledik. Oradan birileri gördü. Oradan Ankpro'nun patronu Söğben'i çağırdı. Oradan öyle oldu. Oradan öyle oldu ve DNA oldu. Bunlar bir domino taşı etkisiydi. Aslında her şey bir domino taşı etkisi. Belki Vince Netflix'le anlaşmayacaktı. Bu da bir domino taşı etkisi. Triple H bu konuda daha cesaret gösterdi, böyle bir yola girdi. Bizim önümüze bir yol çıkması da yine bir domino taşı etkisi olacak. O yüzden bu bir başlangıç, o başlangıç hareketi olarak düşünüyorum ben bu hareketi. O yüzden dediğim gibi çok umutluyum.
Evet, hazır olmak ihtimal belki ne bileyim böyle sıfıra yakın olsa bile, neydi o repliği tam bilmiyorum da Doctor Strange Endgame'de mi ne bir yerde diyorduk there's one possibility, there's one chance diyordu. Ne olur ne olmaz dolayısıyla.
Evet.
Öyle abi, ben dediğim gibi bu sorunun açılışını yaparken dedim, sen bu güreş için Türkiye'de belki de en çok uğraşan insanlardan birisindir. Yani göreceli olarak baktığımızda imkanlarına baktığımızda bir de. O yüzden umuyorum ki bir gün bizim de yüzümüz güler. Ben insanlara söyledim zaten, beni takip edenler bilir. İşte WXW'de gittim, eğitim aldım. Kanada'da gittim, eğitim aldım. Güreşmeyi de isterim herhalde de. Yani güreş konusunda böyle yapabilecek şeyler artarsa ne bileyim gaza geliyorum yani, böyle şu an böyle şeyler olduğunda içerik yapmak da 10 kat daha keyifli oluyor. Çünkü mesela 10 yıldır ben içerik yapıyorum WWE ile alakalı. Şey gibi böyle sanki ben uzaylıyım, uzaydan bakıyorum WWE, sizle konuşuyoruz buradan, hepimiz uzaylıyız. Ama sonunda WWE dönüp şöyle bir göz ucuyla bize baktı gibi bir şey oldu yani, aslında hepimiz için güzel bir şey bu. Ve açıkçası böyle şeyler beni de çok mutlu ediyor. Yani güreşle alakalı herhangi bir şey için fırsat gelirse ben bunların peşinden de koşmak isterim. Açıkça söylemek gerekirse. Gelecek için heyecan verici bir şey yani. Şu sıralar zaten ben tam işte 20'li yaşlarımın ortasına geldiğim için böyle bir kişilik nedir o? Sendromu yaşıyorum yani, bulmaya çalışıyorum ne yapacağım hayatımın geri kalanında diye falan. Vardığım kanı beni mutlu eden, sevindiren şeylerle uğraşmak istiyorum olabildiğince. Güreşte ne kadar acıdığını söylesem de, zor olduğunu söylesem de antrenmanlarda mesela sürekli durup böyle çok eğleniyorum anasını satayım şu an çok mutluyum dediğim bir şey. Gerçekten hayatta başka bir şey beni bu kadar mutlu etmiyor. Aynı zamanda bu kadar da çelişkiye düşürmüyor. Çünkü çok zor yani, hem fiziksel açıdan hem mental açıdan hem yani bu ayrı videonun konusu, o yüzden bunu deyip yavaş yavaş kapatacağım. DNA'nin kanalında devam edeceğiz yalnız bu konuşmaya. Linki de çıkacak. Abi güreşçi olanlar bile, Amerika'da olanlar böyle binde birin binde biri gibi insanlar yani, çok şanslı insanlar. O yüzden İşte DNA'nin dediğine geri geliyoruz böyle. Bu güzel bir hareket. Gerçekten bir başlangıç. Daha da büyük potansiyeli olan bir şey. Hem böyle izleyiciler için sizin bizim gibi veya yine bizim gibi böyle daha çok bu işin içine girmek isteyen insanlar için de her türlü 10 numara 5 yıldız yani. Bakalım, bakalım. Umarım bununla kalmaz. WWE Türkiye'deki potansiyeli görmeye devam eder. Yani artı 10 diyoruz bu harekete.
Evet.
İzgecan Günal'a ve partnerine de bol başarılar diliyoruz.
Başarılar.
Harbiden şey gibi hissediyorum işte abi. Bilgehan günlerine geri dönmüşüz gibi böyle Bilgehan Demir günlerine. Çünkü sonunda bizim de yani tanıyabildiğimiz bir şey oldu. Spiker ekibimiz olacak. Ya çünkü televizyon hani izlenmemeye başlanmıştı o zamanlarda sosyal medyayla birlikte. Bu tam artık herkes yakalıyor Netflix yani son olarak onu da söyleyeyim. Yine erişilebilirlik. O kadar fazla uzatmayacağım. Şimdi Netflix gününde neler olacak onu konuşacağız. DNA'in kanalında şurada bir yerde çıkıyordur kanalı. Gidin o videoyu bulun, izleyin, devam edin. 2025'te kendisiyle daha fazla içerik gelecek. Onu da söylemiş bulunayım. Çünkü çılgın şeyler sizi bekliyor. Öyle diyeyim. Tamam, hadi bu kadar. Daha sonra detayları açarız.